Miracı anlayan Resul-i Ekrem'in mahiyetini görür. Bu noktadan önemlidir. Arzdan bir beşeri, arzlı bir beşeri Rabbul Alemin huzuruna arş-ı azama Kab-ı Kavseyn'e davet etti. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın muhabbet ve rahmetini celbetti o zat. Onu melekut alemine getirdi, tabakadan tabakaya dolaştırıyor. Bak bunu seni, beni, başkalarını, Musa'yı, İsa'yı, İbrahim'i yapmamış. Beşerden bir tek Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onu davet ile Cibril'i gönderip huzuruna celp ve cezbediyor. Mülk ve melekutunda dolaştırıyor. Ayetlerini ona gösteriyor. Şu kainatı ne için yarattığını ve nereden geldiğini, nasıl yaratılıyor ve nereye gidiyor. Bunları ona gösterdi. Çünkü cennet ve cehennemi gördü değil mi? Bu da kainatın nereye gittiğini gösteriyor. Yani bu faaliyetteki maksadı nedir? Bu alemin sırrı ne, tılsımı ne ona gösterdi. İmanın bütün hakikatlerini ona gözüyle gösterdi. Melekleri gördü. Bütün rasullerle görüştü. Ki bu kitaplara imanı da içinde tazammun ediyor. Ahiret alemlerini gördü, cenneti ve cehennemi gördü. O kaderin levhalarını gördü. Ve en sonunda Zat-ı Zülcelali, Cenab-ı Hakk'ı baş gözüyle gördü. Uyanıkken bu gözle gördü. Bunları ispat edeceğiz, yani şeyde izah edeceğiz ders sırasında. Bunların her biri tek başına çok mühim meselelerdir. Bak imanın altı erkanını gözüyle müşahede etti. Sonra onu insanlara gönderdi tekrar. İşte Resul olmanın manası budur işte. Önce kendi bilecek. Allah-u Teala ona bildirdiği asıl muhatabı demek ki odur. Allah-u Teala'nın. Kainat içinde miraç ona mahsus olduğuna göre demek ki bu kainatın neticesi ve gayesi, semeresi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ona açtı kapılarını Allah-u Teala, rahmet kapılarını, hidayeti ona gönderdi. O onun en eftal mahluk olduğunu ispat ediyor. Sonra onun güzel hali başkalarında görünsün diye risalet vasfıyla gönderdi. Halka tebliğ et dedi. İman edenler işte onun arkasında bu miraca ittibaen terakki ediyorlar. Bizim şu anki bütün hallerimiz, alem İslam'ın bütün bu vaziyeti hepsi miracın neticesidir. Onun meyvesidir. Yani miraç Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın, Zat-ı Muhammediye'nin, Zat-ı Ahmediye'nin, Miraç'ta gökte adı daha ziyade Ahmet olduğu için Resul-i Ekrem'in. Burada işte Ahmet ismini çok kullanıyor. Zat-ı Ahmediye'nin kemalat mertebelerinde seyr-i sülûk etmesidir. İnsanı kamil olmasıdır. Kainatın çekirdeği aslisi olmak, o asli çekirdeği makamına yükselmek içindir. Bu kainat ağacının meyvesi olmak içindir. Böyle bir seyahat yapıyor, terakki ediyor yani. Alemin sırrını çözüyor. Dini İslam ha bu miraçtan ibarettir. Hani nasıl ki bir insan gider önce bir Eğitim görür. Değil mi? Padişah onu eğitir. Her şeyi ona öğrettikten sonra şimdi sen git der, halkın başında onu mürşit yapar, eğitici yapar. Önce kendi onun eğitilmesi lazımdır. E Cenab-ı Hak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı bu miraç ile terbiye etmiş, göstermiş, onu terakki ettirmiş. Ondan sonra insanlara Resul olarak göndermiştir. Velev miracın hiçbir delili bulunmazsa, hiçbir akli nakli delili bulunmazsa dahi şu Kur'an'ın mahiyetine bakan, dini İslam'ın kemalatına bakan bir insan, özellikle bin dört yüz sene geçmiş de o din iyice o çekirdekten ağaç çıkmış, dal budak salıp meyve vermiş, şu kadar İslami ilimleri ve medeniyeti netice vermiş. Bunların hepsi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan çıkıyor. Değil mi? Elbette o Resul-i Ekrem'in Miraç ile terakki ettiğini bu gösterir. Yani nereden biliyor bunları, değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evvelden ahirden bahsediyor. Yerden gökten bahsediyor. Esma ilahiyenin derecatından bahsediyor. Onları, onları tarif ediyor. Melaikeden, haşirden bahsediyor. Mebde ve maaddan. Bütün ulumu sırları insanlara izhar ediyor, gösteriyor. Elbette bunları öğrendi. E bunları diyor vahiy ile öğrenmiş. Ya işte vahiy budur zaten. Miraç vahyin hakikatini gösteriyor. Yani sadece böyle bir ezberleyerek haşa haşa böyle bir papağan gibi bir söz duyuyor, o da gelip o sözü naklediyor değil ki. Kur'an ona indi. Muhatap odur. Siz anlamazsanız ben size konuşur muyum? Anlayana konuşulur. Kur'an ona inmiş, sana bana değil. Demek ki o anlamış. E anladıysa Kur'an'a bir bak, nasıl evvelden, ahirden, zahirden, batından bahseder. Bütün kainatın tılsımını çözer. Mülk ve melekutundaki ayetlerden bahsediyor. Demek ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bunların hepsini müşahede etmiş demektir. Yani miracı acip ve garip görenlere, akıl almaz görenlere işte şu Kur'an'ı ve dini İslam'ı ve şu anda bin dört yüz sene içinde te, bu taf, şey teferruatlanmış olan şu din İslam'ı ha onun gözüne gösteririz. Zaten bu onun neticesidir. Ağacı görüp meyveyi görüp de çekirdeği inkar etmek olur mu? Miraç o Resul-i Ekrem'den çıkan ağacın dünya ve daha bundan sonraki ahiret alemlerinde de alacağı vaziyetin var ya, o ağacın çekirdeğidir Miraç. Onun esasatıdır. Kur'an ta o zamanda ve hadisler Resulullah'ın daha ilk geldiği anda kimse onu bilmezken şöyle bir hale mazhariyetini haber vermesi, bu zat işte bu, bu hallere mazhar oldu diye, Allah-u Teala'nın en eftal kuludur ki Rabbi Zülcelal onu huzuruna davet etti diye, bütün esrarını ona açtı, ayatını ona gösterdi.
Değil mi? O dönemde daha Resul-i Ekrem yeni geldiğinde bunu Kur'an'ın haber vermesi ve Resulullah'ın bu hale mazhar olması ve aynen de öyle işte zuhur etmesi ki şu anda kimse onu inkar edemez. Bu ihtişamlı haletini, Resulullah'ın bu halini kimse inkar edemez. Bu işte onun hakkaniyetinin en mühim delillerinden birisidir. Daha yerde kimse onu bilmezken, adını daha duymamışlarken Kur'an ona en yüksek ehemmiyeti verdi. En yüksek makamı verdi. Bu zat Allah'ın muhatabıdır dedi. Onun Resulüdür. Her şeyi ona gösterdi, bildirdi, size gönderdi. Anladık mı? Miraç onun için çok önemlidir. O hadisleri dinlerken, ayetleri okurken Miraç'la ilgili ne demek istediğini, Resul-i Ekrem'in hangi makamını, hangi mahiyetini ifade ettiğini dikkat edin. Yoksa böyle bir sadece bir tarihi macera gibi dinlemeyin. Özünü oradan yakalayın. İşte bu noktadan Miraç önemlidir. Aslında melaike ona şahit olmuşken biz iman ile onu tasdik ediyoruz. Bize bu kadar İslam'da bildirilmesi ve imanın emredilmesinin sebebi, hikmeti budur. Risalet-i Muhammediye ve Hakikat-i Muhammediye'nin mahiyetini göstermek için. Bu noktadan önemli.